Her gün yoksullaştığı koşullarda maaş zammı 6 ay sonrasını beklemeden hemen bugün yapılmalıdır. İşin özü tüm kamu emekçilerinin Haziran'da aldıkları maaşların Temmuz 2025 tarihi itibariyle %94 arttırılmasını istiyoruz. Ya da Temmuz 2025 itibariyle evli, eşi çalışmayan iki çocuklu en düşük kamu emekçisi maaşı 50.460 TL'dir. Mevcut ekonomik tablo Haziran 2025 itibariyle 85.000 TL olan yoksulluk sınırının 6 ay sonra yani Ocak 2026 itibariyle en az 100.000 TL'ye ulaşacağını göstermektedir. Her iki durumda da tüm kamu emekçilerine brüt 18.682 TL olarak verilen ilave seyyanen ödenek tutarının taban aylık katsayısına dahil edilmesini, mevcut emeklilerin aylıklarına yansıtılmasını talep ediyoruz. Talep ettiğimiz bu tutarların her 3 ayda bir yoksulluk sınırındaki artış oranında güncellenmesini istiyoruz. Tüm kamu emekçilerine yılda iki kez net maaş tutarında ikramiye verilmesini istiyoruz. Geçtiğimiz yılı emekli yılı ilan edenler attıkları her adımda milyonlarca emekliyi daha fazla sefalete sürüklemiştir. Bu nedenle ne yazık ki emekçiler yaş haddine kadar çalışmak, hatta yaş haddi sınırının yükseltilmesini talep edecek noktaya gelmiştir.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Buradan hareketle 5434 sayılı Emekli Sandığı Kanunu'na tabi kamu emeklileriyle 2008 sonrası işe girerek 5510 sayılı kanun kapsamına alınan kamu çalışanları arasındaki emeklilik yaşı, maaş bağlanma oranı ve emekli aylıkları arasındaki uçurum derhal giderilmelidir. Yarı zamanlı çalışma adı altında özellikle kadın emekçilere yarım bir hayat dayatılmaktadır. Esnek, kuralsız, güvencesiz istihdam en başından beri ayrımcılık ve mobbing kıskacına alınan kadınlar üzerinden daha da yaygınlaştırılmak istenmektedir. Kamu kreşleri açılıncaya kadar kamu emekçilerine 0-6 yaş arasındaki her çocuk için Temmuz 2025 itibariyle 7500 TL tutarında kreş desteği verilmesini istiyoruz. Gelişmiş pek çok ülkede çalışanların yeterince dinlenebilmesi, kendini yenilemesi, çocuklarına vakit ayırabilmesi için haftalık çalışma saatleri düşürülmektedir. Biz de haftalık çalışma süremizin 30 saate düşürülmesini istiyoruz. İş yerinde yemek çıkmayan kamu emekçilerine Temmuz 2025 itibariyle aylık 7000 TL yemek yardımı yapılmasını, tüm kamu emekçilerine işe geliş gidişlerde ücretsiz servis, servis imkanından yararlanamayan kamu emekçilerine Türkiye genelinde kamu ulaşım araçlarından ücretsiz faydalanacakları aylık abonman kartı verilmesini istiyoruz.